Mu yılan var?
Çok yılan.
Zehirli mi?
Çok zehirli.
Oo, öldürüyor mu adam?
Adamı vurduğu anda öldürüyor. Çok kötü zehirli yılanlar.
Çocuklar siz dikkat edin asıl. Burada yaşayan sizsin.
Ha bak şuralara suda çok kötü yılanlar var amca.
Su yılanı mı?
Su yılanı.
Hı hı.
Amca sen hiç su iti gördün mü?
Neyi gördün mü?
Su iti.
Su iti.
Hı?
Su köpeği yani.
Hı.
O nasıl bir şey?
Şu kadar kalınlığında özü çok yeke.
Ha. Senin adın soyadın ne?
Okan Tutak.
Okan Tutak. Muhammed Tutak'ın yeğeni oluyorsun değil mi?
Ha.
Geç sen geç.
Ana şura, şunların altını kaldırdın mı? Şey, kertenkele var.
Ha, kertenkeleden korkmuyorum da yılan olmasın da.
Şunların altında.
Sen üşümüyor musun orada? Hiç korkmuyor musun sen?
Kim?
Bak suyun içine girmiş.
Girsin şuralarda yok da o ileride bir tane yılan gördüm amca.
Ne zaman gördün?
Çok tanı.
Ha?
Dün.
Dün gördüm.
Şu kadar uzunluğunda.
Oo, rengi nasıldı?
Ee, nasıl desem sarı.
Siyah.
Sarı. Aa, zehirli o yılan.
Kobra.
Kobra olmaz burada da.
Kobra yılanı da var.
Ya da çöl yılanı olabilir.
Kobra yılanı da var, su yılanı da var.
Şuralarda çok çöl, çöl var ya amca.
Hmm. Ha ha.
Orası olabilir. Amca geç.
Su yılanı da var.
Tamam geçiyorum. Şöyle bir
Lan gelme.
orta gediklere geçiyorum.
Orada kazlar var amca.
Ha?
Orada kazlar var. İşte.
Ne var?
Kaz.
Kaz var. Ha tamam.
Şuranın adını bilmiyorum ama o ortanın adı Ortaçay.
Şu şunu orta çay diyorsunuz. Ha.
Aha, orta.
Burada da balık var mı?
De.
Şurada yok. Bak or, orta
Ha.
Burada.
var ya. Orta çay.
Orta çayda mı var?
Burada. Aha.
Ha.
Burada yok. Şöyle şöyle balıklar var, yenmiyor.
Burada bir şey görünüyor.
Yenilmiyor mu?
Yok, yenmiyor.
Tadı kötü mü?
Çok kötü.
Sen hiç yedin mi onu? Tattın mı tadın?
Ona bir kere tattım, çok kötü tadıyor.
Ha.
Sarı balık pis tadıyor.
Ha ha. Öyle mi? Tamam. Nereden geçeceğiz?
Şurada bir yer var amca.
Burada gitme.
Gel amca.
Orta gediye mi gidiyoruz?
Evet.
Şuradan çıkalım mı?
Nereden?
Aa şurada.
Tamam çıkalım ama.
Köpek vardı.
Bir tane köpek var da o da yamandı bağdadır. Bağdadır o.
Amca önce sen geç. Gele gel.
Taşlar sağlam mı çocuklar?
Sağlam sağlam. Yekede oynamaz ki.
Yeke taş oynamaz. Hmm.
Şuradan git sen.
O suyun sesi de çok güzel.
İstersen önce ben
Sen geç. Sen de geç. Delikanlı.
Dikkat et.
Düşersin.
Düşersin. Aslında sizin gelmemeniz lazımdı.
Doğru diyor amca. Diyor diyor.
Sen atlayabilecek misin? Sen gelme istersen.
Aa, sudan geçti.
Sudan mı geçsin ama su sürüklemez mi onu?
Yok. Sürüklemez ama biraz dikkatli olsun. Yılan var.
Yılan gel gel buradan atlayarak git çocuk.
Ya, yılan var yılan. O sefer burada amca.
Zehirli mi o sudaki yılan da?
O sefer burada bir tane yılan gördüm benim benim kadar.
Ha.
Ya orada da bir tane gördüm.
Çok uzun.
Geç hadi taş atlayalım.
Böyle su yılan amca.
Ha.
Gel tamam. Gel amca.
Ayak Gedikli Orta Gedik'in dereleri bunlar.
Apları alsana amca kameraya.
Aldım aldım.
Aldın mı?
İsim soy isim sizin.
Ee, ismim Bayram ben, Ortagedili, İzmit'te oturuyorum.
Evet.
Yazın tatile, kışın İzmit'e gidiyoruz ama bundan sonra herhalde köyümüzü bırakıp hiç gitmeyeceğiz.
Evet.
Havası temiz, suyu temiz.
Şu bahçedeki ağaçlar ne?
Onlar da, bunlar mı?
Hı hı.
Bunlar meyve ağacı hepsi.
Evet. Mesela hangisi şu?
Bu ne? Şey, kızıl vişne, o
Hı.
Kızılcık değil.
kızılcık, ötekisi ceviz, berde var bir tane şey, e, çam.
Evet. Evet.
Bunlar hepsini sonradan işte kendi gücümüzden yetiştirdik. Bundan sonra her şey güzel olacağını tahmin ediyoruz.
Evet.
Köyümüz de çok güzel, onu da söyleyeyim.
Evet, köyünüz yeşil. Çok yeşil.
Evet.
Karman çorman ama iyi yani.
Her şey ulus üzerine değil, sizin köy cadde üzerine.
Şey, Urus. <laughs> Evet.
Ulus diyeyim ki çünkü terekemen çoğusu anlamaz bizim
Şey değil mi? Sizin isim soy isim?
Nuriye.
Nuriye mi?
Nere kızısınız?
Bu köyün kızıyım, Orta Gedik kızı.
Kimin kızısınız?
Kurban Aydın'ın
Kurban Aydın. Hanzade Aydın neyin oluyor?
Amcası.
amcamın kızı.
Amcanızın kızı mı? Tamam.
Adoş da benim bacanak da.
Bacanak da.
Evet, biraz onda hakkımız var, vermiyor. Onu da mahkeme vereceğim.
Mahkemeye mi vereceksin?
Evet.
Ha, buradan ilan etmiş oluyorsunuz.
Mahkeme. Evet.
<laughs> Tamam. Güzel.
Bura kardeşimin evi.
Şurası mı?
Ha, yok şura.
Yapılan. Ha.
Bunu yeni yaptım.
Hı hı.
Çocuklar tatile geldi.
Bu eskilerden kalma bir ev mi?
Ha, evet. Bu eski.
Şu.
Biz buradan evet eskiden, yani eskiden derken biz yaptırdık.
Şu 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 karşıdaki.
Buradan köçtük gittik İzmit'e.
Ha, şu evden göçüp etti.
Evet.
Şurası?
Şurasını da sonradan kardeşim yaptırmış. Rüstem benim evi.
Ha.
Oy ha bakalım.
Kaç yaşında o?
Anam doksanın üstünde.
Evet.
<clears throat> Kesin o şey.
Hasan Onbaşı'nın Gülperi'den olan mı?
Evet.
Peri'den olan.
Per, şey, evet.
Ha.
Önceki karısı.
Ha.
Hele gel az gel. Vallahi. Fotoğraf çekecek gel fotoğraf. Vay yabancı değil kuyucuklu.
Aya kuyurcukludu gel ay Arbat ya.
Vallahi kuyucukludu.
Biz gidelim biz.
Hastayım diyor he.
Buna hiçbir zaman ay, şey olmaz.
Biz gidelim. Selamünaleyküm.
Dur dur dur.
Dedemin adını da tanısın.
Ben de
Sen Ağca Arvad'ı tanıyorsan mı?
kimi?
Ağca, Ağca.
Kocası,
Kuyucuk'tan Ağca.
Evet.
kocası
Ben onun torunuyum, Migdat'ın torunuyum.
Evet, tanıyorum.
köy muhtarı Muhtar vardı.
Tanıyorum.
Ha, tanıyorsunuz değil mi?
Tamam.
Ha.
Tanıyorum ben.
Adınız nedir sizin? İsminiz ne?
Hava.
Havva. Baba Hasan, Hasan Onbaşı. Anne Gülperi mi?
Yok. Sultan Gülper'di nüfus şeyde.
He.
Gülper olsun.
En büyükler sen sen mi kardeşlerin içinde?
Evet.
Hmm. Yaş kaç?
Yaşım çok.
doksan var mı?
Var.
Baban Yozgatlı değil mi senin?
Evet.
Yo
Yozgat'tadır, evet.
Ve buraya neye gelipti o, o, o Yozgat'tan buraya?
Ki hafta gelip
Kazım taraf ettirip sıkıya on başladı.
Ha. Ha.
yapmış, o zamandan gidemiyor falan.
Evet. Gidemiyor. O da Peri'ye aşık olmuş galiba. Peri'yi sevmiş, değil mi?
Evet.
Onları ben öğrendim. Bizim köylü ya.
Evet, Mıhtat Efendi'yi tanıyorum, Avcı'yı bilirim.
Evet. Ben on, onların nevesiyim ben.
Evet, sağ ol, çok sağ ol.
Siz sağ olun.
Ben ne yapacağım fotoğraf çekip?
Tamam.
Bir güzeli sevdim, sarılar aldı, sarılar aldı.
Oo, sesi de güzelmiş.
Su doldu ciğerim, yaralar aldı, yaralar aldı. Sarma doktor sarma, yaramı sarma, derdime derman yok, kendini yorma.
Ya Allah'ına kurban değil.
Baharımı gördüm, yazımı gördüm, yazımı gördüm. Koyumu besledim, kuzumu gördüm, kuzumu gördüm. Gönül sarayımı dikenle ördüm. Sarma doktor sarma,
Arka. Kaç oradan bir üç beş tane biraz gel ha.
yaramı sarma, derdime derman yok, kendini yorma.
Çok mu efkarlandın? <laughs> İsim soy isim.
Gürbüz Öztürk.
Erdal Öztürk'ün nesi oluyorsunuz?
Amcası oğlu.
Evet. Alihan Öztürk'ün de amcası oğlu.
Evet.
Onun bacısı bizim gelinimiz. Ben Kuyucukluyum.
Ha güzel. Tamam.
Ya o adam televizyona dedi ne asıldı ya.
Doğrudur.
İnternete veriyoruz. İnternete veriyoruz.
Hele getir, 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 kaç getir, işimizi bitirek.
Sen onun oğlu musun yoksa?
Yok, yeğen sayılır bu da şey.
Yeğen. He.
Akrabadır bu da.
Evet. Senin adın, adın soyadın ne senin?
Dayım sayılır, dayım.
Erkan İnali.
Evet.
Getir şey, gel gel gel.
Tamam.
Kolay.
Aynı hala, e, yaş kaç senin anne hala?
seksen üç.
seksen üç.
Evet.
Ulu Çınarlar'dan, Orta Gedik'in Ulu Çınarlarından. Size anlatıyorlar mıydı nasıl göç edip geldiklerinizi?
Anlatırdı, unutmuşum.
Hmm. Bu şey de Gülü hala var. Bu Hidayet halanın şeyin anası. Kudret halanın anası.
Kuyucuklu.
Kuyucuk'ta evli. Ben de Kuyucukluyum.
He.
Bunun dayısının kızıdır
Sen
Kimlerden sen Kuyucuk'ta?
Gülü.
Kuyucuk'ta Mıgdat'ı tanıyırdın mı?
He.
Ben onun nevesiyim. Ağca'nın nevesiyim.
Ay, tanıyorum onları.
Onları tanıyorsan değil mi?
He he.
Gurbette yakının var mı? İstanbul'da.
Ha, çok her yer.
Selam gönder onlara.
<laughs> Adlarını mı sayayım?
Yok de hepsi hepsi.
He, akrabalara, kısımlara da
Akrabalarıma çoklu salam ederim.
Hı hı.
Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim.
Senden büyük bir senden büyük bir şeydi.
Hı hı. Vardır mutlaka. <laughs>
Benden büyük de onlardan hele.
Bir şeydi Mahir hala.
Hiç anlatıyorlar mıydı?
o da Ereğli dedi. <laughs>
Büyükler anlatıyor muydu sana nasıl göç edip geldiklerini?
Anlattılar ama ne bileyim unutmuşum.
He.
Yedi tane amcasını bir günde kesmişler.
Söyleyemem.
Bir
Amcanı mı öldür, amcalarını mı öldürmüşler?
Dört amcam öldürüpler.
Kimi? Ermeni mi öldürmüş?
Ermeni birce babam kalıp o da buraya gelip.
Nasıl gelmiş? O nasıl kurtulmuş?
Onu öldürmeyipler, on beş yaşındaymış.
He.
Küçüğüymüş, değmeyipler ona.
He.
O dul kadınları bir de babaannesini alıp gelip.
Dul kadınlar almış gelmiş.
He, kocalarını öldürüpler, kadınlar dul kalıp.
He. Evet.
Onları yıkışırıp getir.
Peki e, şeyin e, İçtepe'de mi oluyor bunlar?
He, İştepe'de.
Hmm. Gülü Hala da İçtepeli değil mi?
Orada, oradan mı gelip?
Onun babası.
Evet, o da orada, hepsi orada.
Hmm. Tamam. Teşekkürler. Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Yavaş yavaş harekete geçelim. Burası kimin evi? Güzel bir eve benziyor.
Aktaş'ın evi, şu anda oğlu var.
Ha, tamam.
Eski köy muhtarıydı bu.
Hı hı.
Babanın arkadaşı yani, dedenin arkadaşı.
Öyle mi?
Evet.
Ha.
Sarı Beşir değiller o eski köy.
Tamam.
Eski ev buraya gel, şuraya bak.
Eski evler.
Ha ha. Burası çok önemli.
İçeriye çekersen var.
İçerisi var mı içinde?
İçeri Ermeni binası.
Tam şeyden, Ermenilerden kalma bu yapı değil mi? Evet.
Bu kapıdaki şeyler alabilir miyim?
Neyleri?
Burada bir işaret,
İşaretler.
Tamam, onu alalım, evet.
bir define olay, içerideki olan yani depolarını gösterir.
Hı.
Burayı yeminli diyorlar ya.
Şu şu işaret mi?
Hı hı.
Şu işaretler, bunlar üç tane kuyu, üçü de içeride. Bu kuyular da bulundu. Buğday çıktı içinden.
Öyle mi? Ha.
Yeminli de bunlar diyor.
Nasıl?
Yeminli de diyor.
Yeminli.
Şeyindi yani papazı.
Efendim. Efendim. Buyurun. Hamdolsun, kimle görüşüyorum? Ha, e, şu an Kars'tayım. Hı hı. Döndüğümde göreceğim. Hı hı. Oldu. Görüşürüz. Evet, burası
Ermeni'den kalan.
Ermenilerden kalan bir yapı.
Evet, bir not.
Kullanıyor musunuz burayı?
Tabii kullanıyorlar şimdi.
Evet Kudret Hala. Nasılsın?
Sağ ol. Teşekkür ederim kurbanım, sağ ol.
Kudret soy ismin Öztürk.
Kudret Öztürk. Evet.
Erdal Öztürk. Neyiniz oluyor? Amca çocuğu.
Amca oğludular. Hepsinin su için işte.
Evet. Kudret Hala bizim köylü.
Evet.
Aynı zamanda benim büyük halamın e, görümcesi oluyor.
Görümcesi. Evet.
Evet. Yaş kaç Kudret Hala?
Yaş yetmiş sekiz.
yetmiş sekiz. üç numarasınız ama değil mi?
Evet.
Şey, Gül Hala'nın üçüncü çocuğu.
Üçüncü çocuğum. Evet.
Birincisi İboy dayı.
İkinci Süleyman.
He.
Süleyman arkası benim.
Ha, bir de şey yani, Sefaköy'de oturan Aşık Veli'nin hanımı da bacınız.
O en küçüğümüzdü tabii.
Terlan, Terlan Hala.
Evet.
Ha.
Evet.
Gurbettekilere bir selam falan gönderebilirsin.
Çocukların hepsine selam söylüyorum. Ensere, Yücel'e, Fuat'a hepsinin gözlerinden öperim. Hepsinin adını sorarım. Mehri'ye salam eder, gözlerini öper, çocuklarının gözlerinden öperim. Hepsine salam ederim. Allah'a emanet olsunlar.
Allah razı olsun. Tamam. Şimdi e, Şahi, Şahinine değil mi?
Ha?
Şahı mı, Şahnisa mı?
Şahnise Kusay.
Şahnisa ne demek bilirsen mi?
He.
Şahnisa ben Arapça bilirim.
He.
Şahnisa kadınların şahı demek.
Tabii <laughs> gene de şahiyem.
Kadın. Mesela bu başındakine dinge mi deyilir?
He.
Onu ne kadar sürüyor? Kaç saat sürüyor onu sarmak? Her sabah, her akşam çıkartıyor musun onu?
Yok.
O her akşam akşam çıkartıyorsun.
Cumadan cumaya. He.
Cumadan çıkartıyorsun. Yatarken de onunla mı yatıyorsun?
He.
Evet. Bu belindeki
Yok.
gümüş
Bu da böyle modadır. Torunum alıp elim.
Eylül'de. He. Ama gençken genç kızlar onu takardı.
Benim Bursa'da bir torunum var, ben Bursa'da otururum.
E, tabii elə bir gümüş kemerim varmış babamın.
Evet.
Buna dedi nene o nedir? Dedi ki dinge. Nene onu kafandan çıkar dedi. Seni vurdumsa öleceksin.
O da benim kızımdır.
Ha, kaç yaşındasınız siz?
Ben kırk beş.
beş yani altmış dört yaşındasınız. <laughs> Maşallah.
Bunlar
Şimdi sen neveni gördün, neticesini gördün,
he? He?
Hepsini hepsini.
kötüncesini gördün mü?
Yok kötü.
Daha gör. Torununun torununu görmedin mi daha?
He.
Gördü mü?
Niye İlkan'ınkini gördü?
Torununun torununu gördü.
Yok torunumun
Torununun şeyini de gördün.
he.
Torununun torununu.
Kanın çocuklarını görmüşüm.
Geldi vallahi öyle.
Evet.
Torunumun oğlu.
Şimdi bu sizin anneniz değil mi?
Benim annem.
Ee, siz torununuz var.
Benim torunum var.
Hı. Kaç çocuğunuz var sizin?
Üzerinde iki oğlum,
Ha, ölen oldu mu sen?
üç, iki oğlum öldü. Birinin yedi yetimi kaldı, birinin de beş.
Benim mezarı.
Ha, ha, ha.
He?
Evet. Peki şey nedir? Siz böyle otları yiyirmişsiniz, ot topluyormuşsunuz.
He.
Hangi otları söyleyersem?
Hamısı da yeyilir. Yemlik var, yani var, pazı var, evelik var, kuşak bey var.
Aha.
Hepsini de yiyir.
Peki sağlıklı kalmak için neyi tavsiye edirsen? Ne?
Onlar, onlar da adamı sağlığı. Bak, hele bizde yoğurt hele yettiğim yok.
Bir de yoğurt değil mi? Hele doktora gittin yok.
Yok. Gözümden geçmişim.
Koc kocan senden kaç sene evvel öldü?
Benden otuz seneden çoktu.
otuz var.
otuz seneden çoktu değil mi?
He, otuz seneden çok.
Tabii otuzdan çok var.
Evet. Şimdi Şahin Nine'nin, Şahnisa Nine'nin e, babasını, annesini ve kardeşlerini Ruslar, Ermeniler mi Ruslar mı?
Ermeniler kaçacakta.
Ermeniler öldürdü. Kaça kaç senesinde öldürmüş ve onlar İçtepe köyünden.
Kaçacak.
İçtepe şu an e, Ermenistan sınırı içinde kalmış durumda.
Babamın adı Kah.
İçtepe'ye yakın hangi köyler var idi o zaman? Mumhan mı?
Oralar aklıma gelmiyor.
Gelmiyor değil mi o zaman?
Gelmiyor. Oralar aklıma gelmiyor.
Ağ baba olar.
Ağbaba'da. Ağbaba'dan
Al baba.
Ağ baba olar.
gelmesiniz değil mi? Akbaba. Yani eski ismi.
Babamın adı Kahraman adı var.
Ba- babanızın kahraman.
Tamam.
Dedenin adı nedir?
Dedemin adı da Kurban.
Kurban.
Hı.
Yedi ceddini sayabilirsen mi?
He?
Yedi ceddini
Yok, oraları bilmiyorum.
ha, o kadar mı?
Oraları bilmiyorum.
Hmm. De yakının var mı hiç e, oğul, uşak?
Benim mi?
He.
Var. Beş torunum var oğlan.
Hı hı.
Ee, ölen oğlanın.
Evet.
Üç de birdi. He, iki de he,
Onlara selam yolluyorsun.
Onlara selam yolla, selam.
he.
Selam gönderirsen.
Onlara
Hmm.
Selam söyle.
iki kız da bir oğlumla oğlan iki kız.
Evet.
Üç oğlan bir kız da iki kız da bir oğlumla.
Hmm. Eskiden yaylaya çıkırdın değil mi sen?
Yani he, ben çıkayım.
Çıkırdın. Çok teşekkür ederim. Ver elini öpeyim.
Çok şükür, çok sağ ol.
Aha.
Neyse sizi bağlama.
Tamam. Çok teşekkür.
İstemiş de sen çek.
Evet, Hidayet Hala e, bizim köylü aslında.
Sen. Hidayet
Öztürk.
Öztürk Ağabeylerime salam ederim. Hepsini gözlerinden öperim. Çocuklarının hepsini gözlerinden öperim. Ablama salam eder, gözlerinden öperim.
Başka?
Ee, başka da akrabalarımın hepsini gözlerinden öperim.
Evet.
Allah hepsine iyi günler versin, iyi işler versin.
Evet.
Canın sağ olsun, Allah razı olsun.
Siz sağ olun.
Kuyucuğun mühür, hepsine salam eder, gözlerinden öperəm. Bana həsrət olanlara gözlerinden öperəm. Hepsine iyi günler diləyərəm.
Tabii Kuyucuk mu güzel, Orta Gedik mi güzel?
Kuyucuğa kurban olun, kuyucuğun külüne kurban olun.
Gerçekten orası çok güzel bir köy.
Vallahi
Evet evet. Düzgün değil mi? Planlı.
Cadde düzenli.
Evet.
nəsihət eləmişəm, ağabeyimə də salamımı söyləyərsən, mən rahatsızam, bəlkə ölərəmsə məni anamın, babamın yanına basıracaq.
Siz? He. Ha, vasiyet? Allah korusun. Kuyucuğa.
He.
Razı olarlar mı oğulların?
Olarlar. Kimin ne, ne işi var məndə? Mən oğullarıma da demişəm, gəlinlərimə də, qızlarıma da.
<laughs> Allah uzun ömür versin.
Məni
Yaş kaç?
yaş, vallahi mən <laughs> böyük yedim, sabah aklımdan çıxır. Yaşıma baxma, çox tez çöktüm. Bacılarım məni çökərtdi o qaza keçirənlər.
Oy oy oy. Allah rahmet eylesin onları.
He, Allah razı olsun.
Leyli mamamla şey, İmi mamam.
Onlar, he, imi gilsin mama.
Evet.
Onlar məni aha bu günə qoydu.
<clears throat> Yine de Allah uzun ömür versin.
Amin.
Benim annemi tanıyorsan Türkan'ı.
Tanıyıram, bu tanımaram mı, tanımaram mı? Hepsini de tanıyıram, hepsini gözlerinden öperəm. Çocuklarının, özlerinin hepsini gözlerinden öperəm.
Çok sağ olun. Sizin şey var mı?
Ben çok sağ ol.
Mesaj var mı?
Ama sen de konuş Süleyman dayına.
Evet.
Dayımı çok özlemişim vallahi, bekliyordum ama bu sene gelmedi.
Seni çok
Evet.
Dayım tabii ki gönderiyorum.
Selam gönderiyor musunuz?
Ellerinden doyasıya öpüyorum.
Evet. Yazları mı geliyorsunuz buraya?
Ben yedi senedir gelmiyordum.
Hı.
yedi senedir gelmir. İndi bu sene gelinlerim gelmedi diyen Leman'ı getirdim.
Sen yaz kış buradasan mı?
Yine yaz, kış buradayım. Aha oğlum da geldi üstelik bir ev gene yaptı.
Hı hı.
Aha, ben de buradayım. Kışın ben de bir gedirəm.
Ha, orada oğul uşak var değil mi?
He, oğullarımın yanına, gelinlerimin yanına, kızlarım da var İstanbul'da. Üç tane kızım var.
Hı hı. Evet. Tamam. Bir de resim.